İçtik o kadar çayları, ıhlamurları, tarçınları. Oh! Nerede kaldın lan şimşir? Ha? Az daha gelmesen en son 6 aylıkken yaptığım şey gelecekti başıma ya.
Ya baba aslında daha erken gelecektim fakat bu Batur Alp işte önemli bir konuyu benim anlatmam için çok ısrar etti. Baba.
Oo, hayırlı günler Samim kardeş. Nasılsın?
Ya geçenlerde bir klima tarafından ısırıldım galiba, grip olmuşum. Versene taze bir ıhlamur.
Veririm. Önce şu boşu alayım. Ihlamurunu al, afiyet olsun.
Hayır. Estağfurullah.
Da birkaç tane marka at tepsiye de şu bizim ocağın altı kaynasın ha.
Tamam hocam, istediğim marka olsun. Al. 1, 2, 3. Al. Hayrola hocam? Ne o inceden markalara bakıyorsun? He? Ne yani? Sahte çay markası mı basıyoruz biz burada ha? Kalpazan mı demeye çalışıyorsun yani bize?
Öyle deme. Esnafın içinde türlü çeşit insan var. Benim çırakları nasıl kandırıyorlar biliyor musun sen? Neler neler vermiyorlar. Bak göstereyim sana. Al işte. Bir tanesi palto düğmesi vermiş. Başka bir tanesi tutmuş tombala taşı vermiş. Başka bir tanesi de akbil vermiş. Hocam bir de böyle bir şey var. Herhalde şu aşağıdaki çay ocağının markası araya falan karıştıysa.
Ya hocam bu daha değerli.
Efendim?
100 dolarlık kumarhane fişi bu be.
Boş versene ya. Kumarhane mi kaldı? Hepsini kapattılar. Bu fiş tedavülden kalkalı çok olmuştur.
Ya sen de Kıbrıs'a gidersin o zaman. Üstelik gitmişken Rum tarafını da şöyle bir gezersin ha. <laughs>
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Benim acilen tuvalete gitmem gerekiyor. Dükkan 2 dakikalığına göz kulak olur musun? Mangalda da köfteler var, onları da ters çevireceğim abi. Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
Hayret bir şey ya. Lan benim alnımda bir yerimde çişi gelenin dükkanına bakılır diye bir şey mi yazıyor ya? Hı?
Oğlum sen saat 12'de geleceğim dememiş miydin ha? Ben de kendimi ona göre ayarladıydım ya. Ya böbrek bu. Ya insan belli bir yaştan sonra frenlere hakim olamıyor ki. Ya şimdi ben önemli bir toplantının ortasında olsaydım ne olacaktı ha?
Sen de toplantılardan önce iç çamaşırlarını değiştirirsin. Olur biter baba ya. Meseleye bir de bu açıdan bakmaya ne dersin?
Asıl ben sana böyle bir tane patlatsam elimin tersiyle de sen dünyayı tersinden görsen Samim Efendi ha? Ne var şu dükkanda dursan da babana yardım etsen?
Ama baba ya senin bu çiş meselen yüzünden yani ben ninjalık kariyerime bu dükkanda devam edemem ki ya. Değil mi?
Çok konuşma lan şimşir. Beğenmediğin şu emlakçı dükkanının sayesinde ödeniyor o ninja kursunun paraları. Birazcık kal da işi öğren. Nasıl olsa sana kalacak burası.
Zaten dükkan benim olunca ilk işim şurada bir duvarı yıktırıp yerine tuvalet yaptırmak olacak. Sonra da duvara bir televizyon, mankenleri karşımda isterim.